Koronavirüs ne zaman bitecek? Hepimizin aklında hep bu soru. Artık bitsin diyoruz. Peki hayat ne zaman normale dönecek? Hadi gelin birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Koronavirüs nedir? Koronavirüsün ne demek olduğuna değinelim önce. Dünya üzerinde ilk olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda görüldü. Bilimsel adı iki bin on dokuz N C O V olan virüs tipidir. Yaygın olarak koronavirüs ya da koronavirüsü olarak biliniyor. Çin'in Wuhan şehrinde Huanan isimli bir deniz ve et ürünleri pazarından kaynaklandığı düşünülen yeni virüsün daha önceki yıllarda salgına neden olan SARS ve MERS gibi korona tipi virüs ailesine mensup olduğu belirtiliyor. Bu tip virüsler ile aynı gruptan grip gibi başlıyor, soğuk algınlığına benzer bir tablo ile karşımıza çıkıyor. Kediden koronavirüs geçer mi ya da hayvanlardan koronavirüs bulaşır mı gibi sorular da merak edilenler arasında. Koronavirüs sadece yabani hayvanlardan insanlara geçebiliyor. Virüs insanlara geçtiği zaman mutasyona uğruyor ve bu mutasyon sonucu diğer insanlara da ne yazık ki yayılabiliyor. Şu ana kadar üç dört ay gibi kısa bir sürede yüz yirmiden fazla ülkeye yayılan kovid on dokuz hastalığı Mart ayında Türkiye'de de tespit edildi ve tüm dünyada binlerce kişinin ölümüyle sonuçlandı ne yazık ki. Virüsün belirtileri neler? bir ve üçüncü gün korona belirtileri. Soğuk algınlığı ve gribe benzeyen belirtiler ortaya çıkar. Hafif ateş ve boğaz ağrısı görülebilir. Bağışıklık zayıfsa mide bulantısı ve ishal görülebilir. Dördüncü gün korona belirtileri. Boğaz ağrısı şiddetlenir, ses boğuklaşır, yeme ve içmede zorluk yaşanabilir. Hafif baş ağrısı ile birlikte ishal başlar. Beşinci gün korona belirtileri. Boğaz ağrısı şiddetlenir, yeme ve içme oldukça ağrılı bir hale gelir. Vücudu ve uzuvları hareket ettirmek sancılı olur. Eklem ağrıları görülür. Altıncı gün korona belirtileri. Kuru öksürük başlar. Konuşurken, yutkunurken boğaz ağrısı şiddetlenir. Şiddetli bitkinlik başlar. Mide bulantısı artar. Zaman zaman nefes almada zorluk yaşanır. İshal ve kusma şiddetlenir. Yedinci gün korona belirtileri. Ateş otuz sekiz dereceye yükselir. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrıları ile birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Sekizinci gün korona belirtileri. Soluk alıp vermek çok güç bir hale gelir. Göğüs bölgesi çok ağır olarak hissedilir. Öksürükle birlikte baş ve eklem ağrıları son derece artar. Vücut sıcaklığı otuz sekiz derecenin üzerine çıkar. Dokuzuncu gün korona belirtileri. Tüm belirtiler şiddetle artar. Yüz veya dudaklarda mavileşme görülür. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrıları ile birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Ne kadar ölümcül?
W H O'nun kırk dört bin hastaya dayandırdığı araştırma verilere göre virüsün bulaştığı kişilerin yüzde seksen biri hafif atlatıyor, yüzde on dördü ciddi geçiriyor, yüzde beşi ağır hastalanıyor. Covid on dokuzdan ölenlerin oranı ise yüzde üçün üzerinde. Hastalığın dokuz yaşın altındaki çocuklarda pek görülmediği, seksen yaş üzerinde ve solunum yolları hastalıkları olanlarda ise ölüm oranının çok yükseldiği anlaşılıyor. Koronavirüs salgını ne zaman bitecek? Hayat ne zaman normale dönecek? Koronavirüs nedeniyle dünyanın birçok yerinde hayat durdu. İnsanlar evlerine kapandı. Kentler hayalet şehirlere dönüştü. Peki kriz ne zaman bitecek ve insanlar ne zaman normal yaşamlarına dönecek? Önümüzdeki üç ay içinde vaka sayısı düşmeye başlasa bile bu krizin bittiği anlamına gelmeyecek. Koronavirüsün yol açtığı dalganın dinmesi belki de yıllar alacak. Hayatın birçok alanına getirilen sınırlamalar uzun vadede sürdürülebilir değil. Bunun sosyal ve ekonomik faturası çok ağır olacak. Tüm ülkelerin bir çıkış stratejisine ihtiyacı var ve hayatın normale döndürülmesi gerekiyor. Ama koronavirüs yok olmayacak. Virüsü engellemeye yönelik sınırlamalar kalktığı zaman kaçınılmaz olarak vaka sayısı artacak. İnsanlık büyük bir bilimsel ve toplumsal sınavla karşı karşıya. Koronavirüs belasını yok edebilmemiz için ilaç veya ilaçlar bulunması yetmez. Zira hiçbir ilaç bu salgını önlemez. İlaçlar sadece hastalananları tedavi edebilir. Peki çözüm ne? Bilim insanları bu beladan kalıcı olarak kurtulmanın üç yolu var. İlk yol aşı. Bilim insanları tarafından yapılan açıklamada koronavirüsün Covid on dokuz genetik şifresinin tamamen çözüldüğünü açıkladı. Koronavirüsün genetik dizilimin aşı ve ilaç geliştirmede faydalı olacağı ifade edildi. Fakat koruyucu aşının bulunması en güçlü çözüm olmasına karşın bunun gerçekleşmesi için bize en az bir yıl gerekiyor. İkinci yol, virüse karşı belirli sayıda insanın bağışıklık kazanması. Belirli sayıda insanın hastalığa bağışıklık kazanması bir çözüm olabilir. Sürü bağışıklığı ile risk grubu düşük olanların virüse yakalanması ve böylelikle virüse karşı toplumsal bağışıklığın artması amaçlanıyor. Yaşlı ve hastaların izole edildiği bir ortamda özgürlükleri kısıtlanmadan hareket edecek olan düşük risk grubundaki kişilerin en az yüzde altmışına virüs bulaşması toplumsal bağışıklık için yeterli kabul ediliyor. Bunun için de en az iki yıllık bir süre olmalı deniyor ve yeterince de güvenli bir yol sayılmıyor. Üçüncü yol ise toplumun davranışların daimi olarak değişmesi. Toplum olarak sürece sahip çıkmak ve toplumsal davranışlarımızda kalıcı ve etkili değişimler geliştirip bunları gayretle sürdürmek önümüzdeki en etkili ve hızlı çözümdür. Sosyal izolasyon yani on dört gün kuralı, bir metre uzaklık, kişisel temizlik konusu bizim bireysel olarak alacağımız tedbirlerdir. W H O virüsten korunmak için şu tavsiyelerde bulunuyor. Ellerinizi yıkayın. Sabun veya el temizlik jelleri virüsü öldürebilir. Öksürürken veya hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu mendille kapatın ve sonrasında virüsün yayılmasına engel olmak için ellerinizi yıkayın.
Gözlerinize, burnunuza ve ağzınıza dokunmaktan kaçının. Elleriniz virüsün değdiği bir yere dokunursa virüs vücudunuza bulaşabilir. Öksüren, hapşıran veya ateşi yüksek kişilerden uzak durun. Bir metre uzak durmak havaya bulaşabilecek virüsten korunmanızı sağlar. Bu yolların her biri virüsün yayılma kabiliyetini sınırlayacak. Salgının ne zaman kontrol altına alınacağı veya zararının en aza indirilmesi tamamen bizim bu konudaki tavsiye ve tedbirlere ne kadar uyduğumuza bağlı. İşte bu yüzden evde kal Türkiye diyor ve pozitif olmayı asla bırakmıyoruz. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.